Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Evet arkadaşlar, ne yapacağız? Bugün gördüğünüz gibi karakter oluşturucumdayım. Ve karakter oluşturacağız. Ama nasıl? Kendime bir tane karakter benzetmeye çalışacağım. Evet, kendi karakterimi oluşturmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Ee, şimdi size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben ee, bugün yeni bir video daha atacağım. Bu videoyu izledikten sonra ya da bilmiyorum. İlk o videoyu mu izlersiniz? Sonra ilk bu videoyu mu izlersiniz bilmiyorum ama ilk hangi videoyu izlediyseniz ondan sonra diğer videoyu, videoyu izleyin. Bir video daha attım. İki video atacağım bugün toplamda. Çünkü uzun süredir size video çekmiyorum size. Bu yüzden bugün çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar Avatar World videosu çekin diyorlar arkadaşlar. Çekin diyorlar değil mi de? Avatar World videomun altına bir tane yorum yazmışlar. Yorumları okurken gördüm. Abi, abla Avatar World videosu gelsin yazmış. Avatar World videosu gelsin diye bir şey yazmış. Ama diğer videomu da çok önemli bir konu üzerine çekeceğim arkadaşlar. Evet, çok önemli. Çok önemli. Çok aşırı önemli. Benim şu Dubai çikolatası yaptığım videosunda bahsettiğim o çok çok önemli konu. Şimdi benim gözlerimi yapalım. Herkesin klasik gözü şudur bence. Aynen bu. Bunu seçeceğim. Sonra burnumu seçelim. Hmm, benim burnum nasıl olsun? Benim burnum bu. Ten rengimi uyalım. Evet, şöyle oldu bence. Konuşamıyorum bir de. Kaşımı yapayım. Bu bence tatlı. Şimdi bu kaşımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ağzımızı yapacağız. Benim ağzım hep güler arkadaşlar. Hiç öyle somurtan bir yüz değilimdir ben. Hep böyle gülerim. <laughs> Nerede benim klasik gülen yüzüm? Şimdi gördüğünüz gibi burada çil var. Benim çilim yok arkadaşlar. Şöyle sıfırlayalım.
Allık diyor bizden. Yok, allık yapsam mı? Yapmasam mı? Bilemedim şu an. Yapayım mı? Yapacağım. Ama bu güzel olmadı. Bu çok kötü durdu şu an yüzüme. Bu güzel durdu biraz. Yani biraz ama biraz. Hayır, içime sinmedi. Bir pembeye boyayayım da. Yok ya, allık yapmayacağım arkadaşlar. Vazgeçtim. Şimdi aa, şunu yapabilirim aslında. Tamam, bu kalsın. Yaşlı ne alaka? Farkındaysanız çocuk seçtim. Ay ne oldu be? Heh. Farkındaysanız çocuk seçtim arkadaşlar. Şöyle. Bebeğin yanındaki çocuğu seçtim. Bu yetişkin, bu da yaşlı. Neyse neyse. Devam edelim. Kıyafete geldi sıra. Şimdi kendimize uygun bir kıyafet seçelim. Tam ben, tam ben. Ama saç. Saç. Ha, saçı atladım mı? Saçı atlamışım. Saçı atlamışım. Bu yüzden hemen saçımızı yapalım. Ee, saçımızı yapmak için ne yapacağız şimdi? Nasıl bir saç yapsak? Yani benim saç, kendi saçımı yapacağım. Kendime benzetmeye çalışıyorum çünkü. Benim saçım kısa arkadaşlar. O kadar kısa değil, o kadar uzun değil. Bir şey yani, öyle tarz bir şey. Bakalım bir. Şimdi. Hmm. Şimdi. Neyse. Şimdi saçımı ben bulamadım. Şu mu olsa? Şuradan bakalım. Bu arada benim şu an oyundaki saçımla alakası yok benim gerçek saçımın. Tam bu bu arada. Tam bu. Ama şu daha benziyor. Benim saçım hafif gür çünkü. Şu da olur da. Çok, çok mu kısa bu? Anlayamadım ki. Beni tanıyan bir arkadaşım var. Arkadaşım bu mu? Bu mu? Pardon, yanlış dedim. Bu mu? Bu mu? Bence bu. Benim o kadar uzun bir saçım yok ama omuzlarıma gelen bir saçım da yok. Neyse hadi bu olsun. Ay tövbe, ne yaptım? Hmm, benim kakülüm ol olmasaydı. Ay olsaydı işte. Ha bak tam bu. Bir dakika. Tam tam cuk. Tam bu. Bir tek şu e, nasıl göstereceğim? Şöyle bunu da göstereyim. Şu arkadaşlar şurada kakül gibi bir şey var ya şu kısımda. Benim o tarz bir kakülüm yok bir tek.
Ama zaten çok kahküllüye de benzemiyor yani o saç. Değil mi? Bakılırsa tamam, bu güzel arkadaşlar. Tam bu benim saçım. Şimdi devam edelim. Kahverengi benim saçım. Şöyle açık bir kahverengi. Kıyafetten devam edelim. Bir tane daha unicorn tarzı bir şey vardı ama. Nerede ki o? Ay bu değil. Bulamadım. Bulmaya çalışıyorum şu an. O tarz bir şey vardı ama bilemedim. Vardı sanki o tarz bir şey ama şu an bulamadım. Ay ne oldu be? Şöyle kalın kışlık bir şeyler de giyebilirim şu tarz. Çünkü havalar biraz soğudu arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Hatta bayağı soğudu. Yani şu an donuyorum. Şu an demeyeyim de. Yani ben dışarı çıkınca donuyorum. Ee, bugün ben dondum mesela. Bu videoyu ben hangi akşam çekiyorum? on yedi Ekim Perşembe çekiyorum ben videoyu akşam. Şimdi şu an bakıyorum da. Ay tam benlik bu arada. Ay üstte kolej ceket bir şey vardı. Nerede o? Ay tam benlik. Beni böyle okula gönderseniz giderim ha. Kolej ceketine bayılırım. Gerçekten çok güzel. Buna da bayıldım. Yani güzel bir şey yok ki arkadaşlar. Güzel bir şey yok. Benim gözümde bir çocuk ne giyer mesela? Elbise mi? Ne alaka? Bu güzelmiş ama güzel değil. Bana göre güzel değil. Ama çok güzel aslında. Ben çok beğeniyorum onu.
Hiç sevmem bu tarz. Şu an hiç gerek yok. Gereksiz. Bir çocuk bence bunu giyer. Ama böyle bir şey giymez ki bir çocuk. Arkadaşlar bir çocuk ne giyer söyleyin bana. Arkadaşlar bir çocuk ne giyer? Bugünkü sorumuz. Dırırırım dım dım. Haberler, ana haberler. Bugünkü konumuz çocuklar ne giyer? Ah tam tam. Ya niye çanta koyuyorsunuz ama? Bir çocuk çanta mı giyer? Takar yani işte ben de nasıl bir... Hangi dil konuşuyorsam ben de. Öf. Güzelmiş aslında çocuklar için. Hmm. Çocuklar şu tarz bir şeyler giyebilir ama. <gasps> Tam çocuk tarzı bir şey buldum. Ama ben böyle şeyleri sevmem. Ya iki saat burada şu an çocukların ne giyip giymediğini mi tartışacağız yani? Öf, bilmiyorum ne yapacağım ben ya. <laughs> Asla böyle evde gezmem. Asla. Ay tövbe, ne yaptım be ben kendime? Ben kendimi evde benzetmeye çalışacağım şu an. Şu an ben... Yok kim ki ben burada? Yokum. Tamam, ben hemen bir şey seçeceğim. Çok oyalandık artık. Aşırı oyalandık. Neyse arkadaşlar ben bunu kendime takacağım. Çünkü güzel bu. Tam pek sevmesem de takacağım. Ha, bak tam bu. Tam bu. Tam bu. Tam bu. Tam bu. Şu an bitirmek <laughs> istiyorum videoyu. Evet, bir tane de toka takayım hemen iki dakikalık. Bir toka. Hemen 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 hemen. Videomuz çok uzamış. Evet. Bu mu olsun? Bu olsun. Sevdim ben bunu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atmakla beğenmek aynı şey zaten. Yorum yapın arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Görüşürüz. Bir dahaki videomu izleyin ha, çok önemli.